Ben Seher. Aslında öyle özel, sıra dışı bir hayatım yoktu. Küçüklüğümden beri hep sakin bir insandım. Mahalle kültürüyle büyüdüm. Kalabalık aileyi severim. Ama kendi düzenine de düşkünüm. Evlendiğimde 24 yaşındaydım. Eşimle onun akrabaları sayesinde tanıştık. İlk görüşte olacak şey değil ama insana huzur veren bir yanı vardı. Kendimi bir anda onun hayatının içinde buldum. İlk çocuğumuz Mert doğduğunda hayatım tamamen değişti. Bir insan hem bu kadar yorulup hem bu kadar mutlu olabilir mi? Onu öğrenmiş oldum. Uykusuz geceler, bezler, mama, ilk adımlar, ilk kelimeler. Klasik annelik koşturmacası. Ama ben o koşuşturmacayı seviyordum. Kendimi anne olarak tamamlanmış hissediyordum. Derken ikinci hamileliğimin haberi geldi. Planlı değildi ama beklediğim bir şeydi. O gün testteki çizgiyi görünce içimde hem bir sevinç hem de bir tedirginlik oldu. Çünkü bu kez Mert de vardı. Her şey daha zor olacaktı. Ama bir yandan da kardeş kardeş büyürler, birbirlerine yoldaş olurlar diye düşününce içim ısınıyordu. Hamileliğin ilk ayları biraz çalkantılı geçti. Sadece fiziksel değil, ruhen de çok hassastım. Sanki normalde görmezden geldiğim her şey daha net, daha parlak, daha ağır geliyordu. Bir kelimeye bile alınabiliyor, bir şeye çabucak duygulanabiliyordum. Evdeki düzen, yemeğin kokusu, Mert'in enerjisi, eşimin sessizliği bile bazen içimi dolduruyor, bazen de bunaltıyordu. Ama yine de hayat akıp gidiyordu. Eşim işten gelip Mert'le ilgileniyor, ben de evdeki işleri yetiştiriyor, bir yandan dinlenmeye çalışıyordum. Hamileliğimin 6. ayına yaklaşırken her şey yoluna giriyor gibiydi. O zamanlar kendimi iyi tanıdığımı sanırdım. Ben güçlü bir kadınım, beni kolay kolay bir şey etkilemez diye düşünürdüm hep. Baş ağrısı olur geçer, mide bulantısı olur geçer, uykusuzluk olur geçer. Bedenimle ilgili her şeyin mantıklı bir açıklaması olduğunu bilirdim. İşte benim hikayem aslında o ruhsal kırılganlıkla başladı. İnsan bazen fiziksel olarak dipdiri dururken içinden incecik bir çatlak geçebiliyormuş meğer. O çatlağın nereden geldiğini, neye denk geldiğini anlamadan her şey sızıntı gibi yayılıyormuş. Ben de tam böyle bir dönemdeydim. Yine de bunları fark etmiyordum. Sadece biraz daha yorgun olduğumu düşünüyordum. Belki hormonlardandır diyordum. Sonuçta her hamile kadın bir dönem öyle olur değil mi?
Hamileliğin verdiği o ağır yorgunluk vardı üzerimde. Hani bazen insanın kasları değil, sanki ruhu yorulur ya, işte öyle bir gündü. Mert sabah çok hareketliydi. Eşim de evde izinliydi. "Sen biraz uyu istersen" dedi bana. Ben de itiraz etmedim. Çünkü göz kapaklarım sanki kurşun gibiydi. Yatak odasına geçip uzandım. Perdeden süzülen gün ışığı odayı hafifçe aydınlatıyordu. Ne tam karanlık ne de rahatsız edici bir parlaklıktı. Tam böyle yarı aydınlık bir huzur. Mert'in cıvıltıları salondan hafif hafif geliyordu. Bu da içime bir güven duygusu veriyordu. Eşim yanımda, Mert güvende. Ben de şöyle bir saat uyuyayım. Gözüm kapanır kapanmaz derin bir uykuya daldım. Ne rüya gördüm ne bir şey. Sanki bayılmışım gibi. Sonra bir anda gözümü açtım. Öyle ani uyandım ki sanki biri beni dürtmüş gibi. Odada tuhaf bir sessizlik vardı. Güneş ışığı hala aynı yerden vuruyordu ama odanın havasında garip bir ağırlık hissettim. Doğal olarak ilk bakacağım yer yanımdı. Mert tam yanımda duruyordu. Mert'in elindeki küçük sarı plastik oyuncağı gördüm. Ağzına götürmeye çalışıyordu. Mert hayır diye bağırdım. Sesi ben bile tanıyamadım ama öyle boğuk, öyle panik. Çocuğu çekip oyuncağı ağzından almaya çalışırken ellerim titriyordu. Mert boğulacak diye bir korku sardı beni. Onu hafifçe ters çevirmeye çalıştım. Nefesini kontrol etmeye çalışıyorum. Kalbim göğsümü parçalıyor gibi. Tam bu esnada kapı birden açıldı. Eşim içeri girdi. Yüzünde şaşkın bir ifadeyle. Ama asıl şok eşimin kucağında Mert olmasıydı. Eşim ne oldu, niye bağırdın derken ben donup kaldım. Mert ona sarılmış, yüzü kıpkırmızı, oyun oynamış belli ki. Benim kucağımda Mert yoktu. Orada sadece bir yastık vardı. Ne konuşabildim, ne hareket edebildim. Birkaç saniye hem Mert'e, hem yastığa, hem de eşime bakıp durdum. Az önce Mert buradaydı. Oyuncağı ağzına attı, boğuluyordu. Ben onu kurtarmaya çalışıyordum diye bir şeyler söyledim. Ama sesim titriyordu. Kendim bile söylediklerime inanmakta zorlandım. Eşim kaşlarını çatıp bana yaklaştı. Aşkım, Mert bana sarılmış uyuyordu. Sen kötü bir rüya görmüşsündür. Hamilesin ya, oluyor böyle şeyler dedi. Söyledikleri mantıklı geliyordu ama yaşadığım şey o kadar gerçekti ki. Mert'in nefesini hissettiğime yemin edebilirdim. Oyuncağı tutmuş gibiydim. Bağırışımı hala kulaklarımda duyuyordum. Ama o an içimdeki korkuyu bastırıp mantığa sığındım. Herhalde kabus gördüm dedim kendi kendime.
Yine de yataktan kalkarken dizlerimin hafifçe titrediğini unutamıyorum. O gündüz uykusundaki olaydan sonra hayat kaldığı yerden akıyor gibi görünüyordu ama ben aynı Seher değildim. Dışarıdan bakınca normaldim. Yemek yapıyor, evi toparlıyor, Mert'le oynuyor, eşimle sohbet ediyordum. Ama içimde hafif bir tedirginlik, tam adı olmayan bir huzursuzluk dolaşıyordu. Sanki bir şey beni izliyordu. Bazen arkamdan biri geçip gitmiş gibi bir his oluyordu ama döndüğümde kimse yoktu. Derken küçük küçük şeyler olmaya başladı. Bir sabah kahvaltı hazırlıyordum. Mert sandalyesinde oyuncaklarıyla uğraşıyordu. Bıçak çekmecesi ki normalde sertçe kapanır ve kendi kendine açılması mümkün değildir. Tak diye açıldı. Kendi kendine. Öylece durdum. Bir an hiçbir şey söylemedim. Kendime belki tam kapanmamıştır dedim. Yaklaştım, kapattım. Arkamı döndüm, iki adım attım. Tekrar açıldı. Bu kez daha sert bir sesle. Kalbim bir anda sıkıştı. Mert hemen arkasına bakıp anne dedi. Hiçbir şey yok oğlum. Rüzgar. Rüzgar açtı. Saçmaydı ama söyleyecek başka bir şey bulamadım. O hafta geceleri Mert tuhaf davranmaya başladı. Normalde uykuya çok zor dalar ama uyanınca kolay kolay ağlamazdı. Fakat birkaç gece üst üste uyandı ve yatakta doğrulup odanın tam köşesine baktı. Bir gece seslendim. Mert, ne oldu oğlum? Parmağını köşeye doğru uzattı. Anne, teyze geldi dedi. Teyze kim oğlum dedim yumuşak bir sesle. Bak anne, orada duruyor dedi. Ama köşe bomboştu. O an Mert'i kucağıma alıp yanımıza aldım. Eşime anlattım. Çocuk işte, hayal dünyası geniş dedi. O an öyle olmasına inanmak istedim. Bir gün öğleden sonra oturma odasında tek başıma oturuyordum. Mert uyuyordu, eşim işteydi. Pencere kapalı. Bir anda perdenin uç kısmı yukarı doğru kıpırdadı. Hani biri elinin tersiyle hafifçe kaldırmış gibi. Sonra bıraktı. Ben olduğum yerde taş kesildim derken en ürkütücü olay oldu. Bir gece derin uyuyordum. Bir anda göğsümün üzerine sanki biri oturmuş gibi bir ağırlık çöktü. Nefes alamıyorum. Bağırmak istiyorum ama sesim çıkmıyor. Eşime dokunmak istiyorum ama kolum kalkmıyor. Gözlerim açık mı kapalı mı onu bile bilmiyordum. Ama odada biri varmış gibi bir his. O kadar yakında, o kadar gerçekti ki. Saniyeler geçmedi, dakikalar gibi geldi. Sonra o ağırlık bir anda kayboldu. Hızla doğruldum. Nefes nefese, göğsüm ağrıyor. Eşime dokundum. Normal uyuyordu. Mert'in odasına koştum. O da deliksiz uyuyordu. Mutfağa gidip su içtim. Elim titriyordu. Kendi kendime bu kesin karabasan. Hamileyim. Olur böyle şeyler dedim. Ama içimden bir ses hayır, bu normal değil diyordu. Sonraki günlerde hiçbir şey söylemedim. Eşimi korkutmak istemedim ama biliyordum. Bir şey vardı. Belli belirsiz ama ısrarla evin içinde dolaşan bir şey. Ve ben artık o hissi görmezden gelemiyordum.
Evdeki tuhaflıklar gün geçtikçe daha belirgin hale geliyordu ama ben hala belki stres, belki hamilelik diye kendimi kandırmaya çalışıyordum. Yine de annelik içgüdüsü müdür yoksa yaşadıklarımın ağırlığı mı bilmiyorum. İçimdeki huzursuzluk artık saklanamaz olmuştu. Kaynanam beni bir süredir uzaktan uzağa süzüyormuş. O kadın yılların tecrübesiyle insanın suratına bakınca bu kızın içi rahat mı değil mi hemen anlar. Bir gün mutfakta çay koyarken yanıma geldi. "Seher kızım, sen iyi değilsin" dedi. Bir anda boğazım düğümlendi. Çünkü bunu duyduğum anda evet, biri nihayet fark etti diye hissettim. "İyiyim anne" dedim ama sesim hiç de iyi birini yansıtmıyordu. Hatice anneyi kandırmak kolay değildir. Gözünün içine bakar, insanın yalanını bir saniyede yakalar. Elini omzuma koydu. "Bak kızım, ben seni severim. İçine atıyorsun, görüyorum." O anda dayanamadım, gözlerim doldu. Tüm yaşadıklarımı değil ama birkaç küçük detayı anlattım. Tabii Mert'in teyze demesini, çekmeceyi, perdeyi, geceki boğulma hissini bile söylemedim. O kadarını anlatmaya çekindim. Ama anlattıklarım bile yüzünün rengini değiştirmeye yetti. "Seher, bunlar öyle hormon diyerek geçiştirilecek şeyler değil kızım" dedi. Yavaşça çay bardaklarını masaya koydu, bana döndü. "Ben seni bir hocaya götüreyim." İçimde bir anda karışık duygular belirdi. Çünkü ben öyle çok hoca gezen biri değildim. Hatta genelde mesafeliyimdir. Ama yaşadıklarım artık mantığın sınırını çoktan aşmıştı. Önce isteksizce "Anne gerek var mı ki? Belki gerçekten sadece stres" dedim. O ise sözümü kesti. "Bak kızım, zararı yok. Gitmiş olalım, için rahat etsin." O anda fark ettim ki aslında ben çoktan yorulmuştum. Evde her sese kulak kesilmekten, her gölgeye bakmaktan, her gece uykuya dalmadan önce bugün yine bir şey olur mu diye düşünmekten. "Tamam anne" dedim, gidelim. Ama kaynanam düşündüğüm gibi beni bir yere götürmedi. Ertesi gün sabah erkenden kapı çaldı. Açtığımda orta yaşlı, sakallı ama yüzü yumuşak ifadeli bir adamla karşılaştım. Hatice anne arkadan belirip "Bu hoca evde okuma yapacak. Sıkıntı varsa çıkar Allah'ın izniyle" dedi. İçimde hafif bir ürperti oldu. Adam nazikçe "Selamun aleyküm" deyip içeri girdi. Oturma odasına geçtik. Hoca bir süre konuşmadan etrafa baktı. Böyle dikkatle, sanki evin havasını dinliyormuş gibi. Sonra geri dönüp bana baktı. "Sen bu ara çok sıkıntı çekmişsin" dedi. Ben bir şey demeden sadece başımı eğdim. Hoca elindeki küçük tespihi çevirmeye başladı. Sonra su doldurduğum bir bardağın üzerine eğildi. Sessizce okudu. Sesi çok yüksek değildi ama odada bir dalgalanma olmuş gibi hissettim. Tarif edemem. Sanki kararında bir serinlik, bir ferahlık yayıldı.
Okuma bittikten sonra hoca bana döndü. Korkacak bir şey yok dedi. Bir zayıflık anına denk gelmiş. Hamilelikte olur. Üzerinde bir ağırlık varmış ama kalktı. O an içime öyle bir rahatlama yayıldı ki sanki haftalardır sırtımda taşıdığım bir yük bir anda yere düşmüş gibi. Hatice anne de derin bir nefes aldı. O da belli ki endişeliydi ama belli etmiyordu. Hoca birkaç küçük tavsiye verdi. Bol dua oku, evde ara ara Yasin aç, bir süre yalnız kalmamaya çalış, suyu 3 gün iç. Sonra kalkıp gitti. Kapı kapandığında evin havası bile değişmişti. Gerçekten o ağır enerji yok olmuş gibiydi. Sanki daha aydınlık, daha ferah. Ben bile anlamadığım bir şekilde kendimi daha hafif hissediyordum. O günün akşamı Mert mışıl mışıl uyudu. Hiç uyanmadı. Eşim bile bugün ev çok sessiz nedense dedi. Ben de içimden sessiz değil, sakin diye geçirdim. Ne zamandır hissetmediğim bir huzur vardı. Geceleri artık korkuyla uyanmıyordum. Yatağa girdiğimde bu gece yine ne olacak mı diye düşünmüyordum. Evde yalnız kaldığımda tedirgin olmuyor, arkamı dönmeye çekinmiyor, mutfağa giderken hızlanmıyordum. Eşime pek belli etmedim ama içten içe şunu fark ettim. O yaşadığım gündüz uykusundaki olay beni çok derinden sarsmıştı. Kucağımda yastığı gördüğüm o an sanki aklımla kalbimin arasındaki bağ kopmuştu. Uzun süre kendime gelemedim ama bunu dışarı çok göstermedim. Hamileliğimin geri kalan kısmını huzurla geçirdim. Doğuma kadar bir daha tek bir tuhaflık yaşamadım.